Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin haftası hayırlı olur inşallah. Artık son iki hafta kaldı arkadaşlar. İki hafta sonra tamamen bizim açımızdan kayıp bir sezonu geride bırakmış olacağız. Bir umut kupa vardı. Galatasaray'la oynadık finalde. Kaybettik. Ligde beşinci lig umudumuz çok azdı. Dün akşam bir bir berabere kalınca Bodrumspor'la ondan da Ee, olduk. Yani görüntü itibariyle on yedi transferin yapıldığı, üç teknik direktörle sezonu tamamlamak üzere olduğumuz bir ligde maalesef bu sezon çok da iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyemeyiz. Evet, on yedi transfer yapıldı. Muhtemelen görüntü itibariyle altı yedi tane transfer yapılacak. Bu sayı ayrılacak isimlere göre, ki Fatih Hoca ayrılanlar da olabilir dedi, ayrılacak isimlere göre sayı artabilir. Ama önemli olan bu sezon aldığımız oyunculardan nasıl çıkacağız, nasıl kontenjan boşaltacağız, yerine kimleri alacağız? Çünkü dün de söyledim sizlere, Fatih Hoca çok kariyerli, iyi oyuncular üzerinden gidiyor. Hani biz gelecek yıl belli ki hedef şampiyonluğu oynayacak bir kadro kurmak. Ama genelde bonservisler çift haneli, yani on milyon ve üzeri, on milyon euro ve üzeri rakamlarla Trabzonspor e, boğuşuyor. Ama şu da bir gerçek, yani listeler alternatifli olur. Birinci sıra on milyondur, ikinci sıra sekizdir, altıdır, o şekilde iner. Yani bazen beşinci sıradakini almak durumuyla da Trabzonspor karşılaşabilir, onu söyleyeyim. Dünkü maçı çok fazla konuşmayacağız. Maçtan sonra bir canlı yayın yaptık. Teşekkür ediyoruz, katılım güzeldi. Ee, ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dünkü maçta yine maalesef aynı konuyu konuşmak durumunda bırakıyor bizi Fatih Hoca. Ee, Sikan konusu, e, yani Nwakaeme'nin forvette yarım saate yakın kalması, sırf Sikan oyuna girmesin ya da Sikan'ı oynatmayayım mantığı içerisinde olduğu kanaati bende oluşturdu. Son yedi dakika girdi. Bir tane kaçırdı. Şimdi şöyle düşünenler var. Bakıyorum işte hocaya inat mı? Arkadaşlar, futbolcu hocaya inat ekmeğini yediği yere tükürmez. Onu söyleyeyim. Ya bilerek yapmaz ama ben de futbol oynadım. Şimdi bir oyuncu yedek kulübesinde oturtulup daha kötü oynayanlar, ondan daha kötü olanlar oynayıp artık maçın sonucu gelmiş. Benim artık oyuna girme şansım yok. Kendimizi böyle bir salarız, bırakırız. Ya ben bugün de oynayamayacağım. Ondan sonra son yedi dakika kalk bizi kurtar dediğin anda o oyuncunun bir kere kafasını toparlaması, biraz zaman alır. Hani yedi sekiz dakikada iş yapabilecek bir durum değil arkadaşlar. Onu en azından sizlere söyleyeyim. Orada bir Sikan'ın bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum. Ama Fatih Hoca'yla yönetim, başkan birileri görüşüp artık bu Sikan konusu bizim gündemimizden çıkmalı. Rotasyonlu kadroda dahi Sikan eğer on birde başlayamıyor da bugüne kadar çok şans verilen Draguş hala bir umutla sahaya sürülüyorsa ki gördük umudumuzu, e, orada ciddi bir problem var diye düşünüyorum. Aradaki problem bir an önce çözülmeli. Yoksa oyuncunun performansı, oyuncunun e, fizik, kondisyon yeterlilik ya da yetersizliği problem değil arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu artık gündemden kalkmalı. Dünkü maçta söyledim. Tek bizim sevindiren, bizim olumlu hanemize yazabileceğimiz tek bir olay var. O da Salih Malkoçoğlu gibi U on dokuz takımının kaptanını ilk müsabakada bana göre sahanın en iyilerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Arif deydi, bakın Arif kötü demiyorum ama Arif daha önce bu formayı giydi. Ama on bir özelinde ilk defa bir sahada ve aslında ön libero oynayan Salih, evet stoperde de oynuyor ama ön libero'da daha etkili olur diye düşündüğümüz Salih stoperde bana göre arkadaşlar çok çok iyi oynadı. Fatih Hoca da tebrik etti onu maç sonunda. Bizim için Bodrum maçındaki tek kazanım Salih gibi bir oyuncuyu kazanmamız oldu. Bundan sonraki süreçte üzerine katarak iyi oynadığı maçtan sonra da onu kesmeyerek yola devam etmek. Zaten Serdar'la bir yol ayrımına girecek Trabzonspor, öyle görünüyor ama kiralık olur. Ama bonservisiyle birlikte olur Serdar Saatçi için. Muhtemelen bakın bir ön libero'da oynayabilecek, stoperde oynayabilecek U on dokuz takımında bize başarılar yaşatan takımdan bir. Yeter mi? Bana göre yetmez. Bundan sonraki süreçte Samsun maçı dün söyledim arkadaşlar. Ben Samsunspor'u yenmeyi çok istiyorum. Niye? Taraftarının tepkileriyle, başkanının bizden kendini büyük görmesi, kuzeyin yıldızı biziz bilmem ne biraz havalara girmesinden dolayı bu maçı kazanmak çok istiyorum. Ha, bir hedefimiz yok belki ama kazanmayı çok istiyorum. O maça Fatih Hoca nasıl bir kadroyla çıkar onu bilmiyorum ama bu altyapıdan yani U on dokuz takımından gelen oyuncu sayısının artması gerektiğini sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bu bugün belki Salih'ti, yarın Arda olur, işte Onur Alpler olur, başka oyuncular olur ama mutlaka iyi olanlar kalmalı, mücadelelerini sürdürmeli. Seviye olarak henüz o seviyeye gelmemiş oyuncular da gelişim kaydetmeleri adına mutlaka oynayabilecekleri, bakın git orada yedek kulübesine yat demiyorum. Oynayabilecekleri kulübe gitmeli. Şimdi çok fazla kimse konuşmuyor. Kiralık oyuncularımız da var arkadaşlar. Bakın Gökten Gürbüz, Tekliç, E, hani daha işte Sivasspor'da da birkaç oyuncumuz var ama A takımı zorlayabilecek oyuncu anlamında söylüyorum ben size. Efe Poyraz. Yani bunların ne olacağı da soru işareti. Hemen kiralansın mı diyecek Fatih Hoca, bir kampta göreyim mi diyecek bunlara. Çünkü kampa giderken transferler yetişirse çok kalabalık kadrolarla teknik direktörler çalışmak istemez. Yani yirmi altıdır bunun ideali ama hani kampta biraz sayı fazla olabilir. Hazırlık müsabakaları, işte ilk yarı e, örnek veriyorum bir hazırlık maçında farklı bir on bir, ikinci yarıda farklı bir on bir denenebilir. O nedenle belki şey olabilir ama döndükten sonra kampta lige yakın bir tarihte sayının en azından e, şey olması lazım. İdeal bir kadroya gelmesi lazım. Arkadaşlar dünden beri tabii sosyal medyada tepkiler var. Fatih Hoca'ya tepkiler var, Başkan Ertuğrul Doğan'a tepkiler var, yönetime tepkiler var. İşte istifa istifa şeklinde biz de dünkü canlı yayınımızda e, yazılanlar vardı. Şu an Trabzonspor'un gündeminde çok fazla da soru bana geldi. Bir uyandım ki <laughs> sosyal medya hesabında en az elli tane soru arkadaşlar. Şu şöyle mi oldu abi, bu böyle mi oldu, işte kulislerde Başkan Ertuğrul Doğan'ın bırakacağı yazıyor. Arkadaşlar kulisleri bilmiyorum hangi kulislerde bunlar ama ben bugün de biraz araştırdım. Şu an Trabzonspor'un gündeminde ne Fatih Tekke sorunu var ne de yönetimin ve başkanın bırakmak gibi bir düşüncesi var. Ama tabii ki son iki haftamız kaldı. Gelecek seneyle ilgili olarak neler yapılacak? Gelecek sene e, en azından bir kötü başlangıçla bu iki senaryonun bir tanesi gündeme gelebilir. Onu söyleyeyim sizlere. Ha ikisi de gündeme gelebilir. Hiç belli olmaz yani. Bizi seneye neler bekliyor onu bilmiyoruz ama şu anda dediğim gibi gelecek seneyle ilgili hamleler yapılıyor. Evet, Fatih Tekke'nin gelişinden sonra e, yaptığı hatalar diyelim bazen bizde hayal kırıklıkları yaşatsa da onun gelişine çok sevinenler olarak taraftar nezdinde bugün Fatih Hoca'ya biraz endişeli bakışlar da olsa sezona Fatih Hoca ile girilecek. Ama bir kez daha söylüyorum, Fatih Hoca biraz kendini çek etmeli. Özellikle konuşurken basın toplantılarında biraz daha e, forma dağıtımında adaletli bir şekilde dağıtırsa, bakın belki bugün bu, bu kadrodakilerin birçoğu olmayacak. Ama seneye de bunlar geldikleri zaman arkadaşlar başkaları aynı durumla karşı karşıya kalmamaları lazım. Teknik direktör dediğin sahiplenmeli. Bir baba şefkati, bir abi şefkatiyle beraber oyuncularına yaklaşmalı. Ha yeri geldiğinde tatlı sert dediğimiz sırtını sıvazla ama orada tabii ki işi laçkalığa vurmamak adına bir sert bir yapıyı da mizacı da bazen göstermek lazım. Çünkü çok güldüğün zaman futbolcu bunu arkadaşlar farklı yerlere çekebilir. Ee, biraz gevşeme noktasında rahatlık olarak algılayabilir. Bunları da tabii ki göz ardı etmek lazım diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu an istifa yok.
Fatih Hoca'yla ama Sikan konusu üzerinde ve transfer üzerine zaten görüşülüyor ama şu kısa dönemde Sikan konusuyla bir görüşme yapılır diye tahmin ediyorum. Çünkü e, tepkiler her geçen gün artıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Bu arada şunu da hemen belirteyim. E, Fatih Tekke'nin maç sonu bir sistemli açıklaması var. Şöyle diyor, yani ben diyor, hani beni eleştirenler diyor, geldiğim günden itibaren nerede aldım, nereye getirdim olarak diyor değerlendirilirse buna bir şeyim yok ama diğer türlü değerlendirmeleri kabul etmiyorum ifadesini kullandı. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylüyorum, Fatih Tekke başarılı mı değil mi? Bunun şu anda bunun değerlendirmesini yapmak için Fatih Tekke'ye ne maç sayısı ne de transfer anlamında bir tane kadroya oyuncu katmadığı için bu söylemde bulunmak benim açımdan doğru değil. Yakışık da almaz. Ha, biz şu ana kadar ne aldık? Ona bakarız diyor Fatih Hoca. Evet, geldiği günden itibaren sayısal anlamda puanlar aldık. Ama kazandığımız müsabakalarda bile tamam bir, ya bir şeyler değişti. Fatih Tekke oyun anlayışını sahaya yansıttı diyebileceğimiz bir tane maç var mı arkadaşlar? Size soruyorum mesela. Evet, maç kazandık. Kaybettiğimiz maçlar var. Finalleri hiç yapamadık arkadaşlar. Fenerbahçe'ye kaybettik. Doğrandık gerçi ama Fenerbahçe, Galatasaray ligde kaybettik, kupada kaybettik. Kasımpaşa ki bana göre bizi beşinciyle taşıyacak bir maçtı. Berabere kaldık. Dün akşam keza kazansak farklı bir yere gidebilirdi. Ee, olmadı. Gerçi Başakşehir de kazandı. Ee, o nedenle yani sonuç olarak futbol adına çok olumlu. Bu kısa sürede olumlu bir şey olur diye de beklemedim. Onu da söyleyeyim. Haksızlık etmeyeyim. Olumlu bir şey görmedim ben. Siz gördüyseniz yazın arkadaşlar görüşlerinizi. Ama puan olarak evet, puan topladık. Yani bizi rahatlatacak puanlar aldık ama kaybettiğimiz maçlar da oldu. Yani dokuz on hafta bu ligde takımın başında olan bir teknik direktörün geldiğim yer neredeydi, İşte benden önceki benden sonraki durum olarak değerlendirin demesi de bence çok hoş olmadı yani. Daha önceki dönemde bu takımın iki tane teknik direktör yediğini biliyoruz arkadaşlar. Bunu hep birlikte gördük. Belki Fatih Hoca daha erken gelseydi daha büyük sıkıntılarla da karşı karşıya kalabilirdi diye tahmin ediyorum. Ama iyisiyle kötüsüyle bizim açımızdan sezon bitti. İki maç kaldı. Bakalım U on dokuzdan başka oyuncular katılacak mı? Bizim için artık ilgileneceğimiz nokta bu diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Josh Brownhill'de bir son dakika. E, Trabzonspor son bir yoklama yapmıştı arkadaşlar. Hani oyuncunun menajeriyle e, gelir misin? Çünkü daha önce bir diyalog vardı. Özellikle geçen sezon başında menajerini İstanbul'a kadar getirerek görüşülmüş, bir yıl kontratı kalmıştı. Oyuncu da gelmeye sıcak bakıyordu. Ama bugün işler tamamen değişti arkadaşlar. Bir, Burnley takımı artık Premier Lig takımı. Ha, kaptanını bırakır bırakmaz, oyuncu ayrılmak ister, gider gitmez. Orası bizi çok fazla hani ilgilendirecek bir boyutu yok. Ama şunu söyleyeyim, Premier Lig'e yükselmiş bir adamı Burayı almak çok zor. Trabzonspor'a yaklaşık olarak bir, bir hafta önce bir tekrar bir yoklama çekmiştik. Bugün aldığım bilgi arkadaşlar, oyuncu Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakmıyor. Neden bakmıyor? Mantıkla bakarsak Premier Lig'e yükselmiş bir takımın kaptanısınız. Ha, kontrat uzatırsınız ya da uzatmazsınız. Belki bir başka takıma da gidebilir. Orada çünkü onu isteyen takımlar da var. Bu sezon çok iyi bir sezon da yaşadı. Yani takımın e, Premier Lig'e çıkmasında büyük bir pay sahibi oldu takım kaptanı. Josh Brownhill ile ilgili son bir, bir hafta ya da on gün önce bir yoklama çekmiştik menajeriyle alakalı olarak. Oyuncudan gelen yanıt şu an için arkadaşlar olumsuz olduğunu söyleyelim. Yani Josh Brownhill konusu Trabzonspor açısından kapandı gibi gibi diyoruz. Çünkü oyuncu bir yere imza atmadan her şey olabilir. Ha, bugün belki bir başka lig beklentisi vardır. Belki takımıyla sözleşme uzatacaktır ama ekonomik olarak şimdi Championship'te aldığı rakamla Premier Lig'deki rakamlar bir değil arkadaşlar. Rakamla anlaşamayabilir. İşte istediği yerlerden teklif gelmeyebilir ama şu an belli ki oyuncu Premier Lig'de kalacak. Belki kulübüyle sözleşme uzatacak. Belki bir başka Premier Lig takımına gidecek. Ama şu an Trabzonspor'a verdiği mesaj olumsuz. Tamamen kapandı diyemeyiz. Ama şu anda bu transferin gerçekleşme ihtimali çok çok zayıfladığını sizlere söyleyelim. Çok istenen bir oyuncuydu. Belki de Trabzonspor'un aradığı o merkez orta saha dediğimiz, liderlik vasfı olan, oyunu yönlendirebilen, oyun aklı olabilecek dediğimiz bir isimdi ama maalesef ondan e, bir anlamda arkadaşlar e, biz artık Josh Brownhill konusunu kapatmak durumunda kalacağız gibi bir görüntü var ama ileride oyuncu tarafından bir haber gelir mi? Beklediği transferler olmayınca bir ihtimal ama biz artık önümüze bakıp listedeki diğer sekiz numaralara yönelmemiz gerekiyor. Aslında çok erken gidiyoruz, erken başlıyoruz ama bir türlü sonuç noktasında son güne kalan transferlerimiz oluyor arkadaşlar. E, mevkiler belli ama şu da bir gerçek tabii. Siz bir taraftan kadroya oyuncu alacaksınız, burada bir problem yok. Paranız varsa alırsınız ama bir de mevcut kadroyu boşaltmak adına da bir uğraş var. Eldeki mevcut oyuncuları da. Fatih Hoca'nın kalmasın dediği oyuncuları da göndermek için yollar aramak durumundasınız. Adamın üç yıllık kontratı var, ver paramı gideyim derse ne olacak? İşte orada bir uzlaşma yoluna gitmesi gerekiyor. Kiralık bir miktarını belki maaşını ödeme noktasında farklı metotlarla birlikte e, Trabzonspor bu yolun içerisine girecek. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar. Yani biz beş, altı, yedi tane oyuncu alacaksak en az altı yedi tane yabancı oyuncu gidecek. Kiralıklara bakın hiç saymıyorum. Tekliç'tir, Barisic'tir, onları saymıyorum. Muhtemelen Barisic yine kiralık devam eder. Tekliç, e, Barisic e, devam eder demişim. Barisic'in sözleşmesi feshedilir. Tekliç belki devam eder, bir kiralık takım Erzurum olur ya da bir başka takım olur. E, onu bilmiyorum ama e, o şekilde devam edip biz eldeki yabancılardan altı yedi tane göndermemiz lazım. Bazıları isteniyor. İşte Mendy olsun, Draguş olsun, hani bunların talipleri var arkadaşlar. E, Pedro Malheiro olsun. Bunlarla ilgili işte Lundstram bir şekilde elden çıkarılacak. Alıcısı varsa bonservisiyle, yoksa herhalde fesih olur gibi geliyor. Bir miktar parasını alıp oyuncu gidebilir eğer ikna edilebilirse. Bu şekilde ayrılıkları da beklediğimizi sizlere söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.